Sabah trafiğinin olmazsa olmazı.
Aragaz.
Pascal.
Kadir. Bak telefon Kadir.
Aa, telefon çalıyor. Telefon çalıyor.
Evet.
Telefon. Alo, alo buyurun. Kimsin?
Ya ben Saint Thunderbolt ya. Ben tanımadım kaç tane Saint Thunderbolt var. Oğlum bir dakika bak çarpacaksın 200 bin euroluk araba, ondan sonra başkanım niye böyle diyorsunuz yani? Saint Thunderbolt ben.
Hangi Saint Thunderbolt ya bu?
Ya kaç tane Türkiye'de bir tane Saint Thunderbolt var. Herkesin tanıdığı, gönlündeki yollara dökülen gönlündeki isim yani. Doğru konuş benden.
Aa başkanım, başkan.
Bak şerefsizlik.
Oo başkanım.
Ya ha. Ha merhabalar. Merhabalar. Aygır cazibesi merhabalar. Ne yapıyorsun?
İyiyim başkanım. Siz nasılsınız?
İyilik, sağlık, teşekkür. Bak şimdi İsmail'i bekliyoruz. Beceremezse seni alacağım. Sen de daha iyi Arapsın sen ondan. Daha iyi.
Sağ ol başkanım, sağ ol.
Daha güzel çalıştırırsın. Ben inanıyorum sana.
Ya başkan ölüyü diriyi sevdin, sıra Pascal'a mı geldi? Bırak Allah aşkına çocuğu ya.
Ben korkarım ya.
Ya olur mu ya, Pascal iyi çocuktur ya. Pascal'la ne anılarımız var o biliyor. Ben onu alacaktım da talihsizlik oldu. Alamadık o zaman.
Ya neyse Sayın Başkan, el kadar sahibi korkutturuyorsun ya.
Hoydon kaldı.
Ha.
O Hoydonk'u aldık da Hoydonk'unki daha uzun dediler. Ondan onu aldık. Ama biliyordu ki seninki daha kobraymış yani.
Ha, boy olarak Hooijdonk daha uzun değil mi bundan?
Boy olarak tabii yani ondan bahsediyorum zaten.
Ha. Ha.
Daha hakim dediler toplara.
Öyle miymiş ya?
1.90 Hooijdonk ha. Hocam bu Galatasaray'ın durumları için aradık biz sizi ya başkanım.
Tabii. Ya şimdi ben gerçekten çok... Oğlum bir dakika evladım bak öyle geri geri değil geri vitese takacaksın. Bak ben bir tarafınızı ya. Ya 300 bin euroluk araba üstü açık çarpacağım bir yere başımız belaya girecek ya. Ya yapmayın etmeyin ya.
Anladım.
Şimdi ben kusura bakma burada otoparka da bakıyorum.
Anladım. Bu
Şimdi arka stadın aşağısında biliyorsun bizim şeyin otoparkı var.
evet. Evet.
Oraya da bakıyorum. Yönlendiriyor. Bu çocuklar bilmiyorlar ya. Boş bırakmaya gelmiyor bunların hiçbir tanesi.
Bütün işlere siz
Böyle şerefsizlik yapıyorlar. Efendim?
el atıyorsunuz hocam. Mesela Galatasaray'a bile el atıyor.
Hepsine ya aynen
Prandelli gidiyormuş. Ne düşünüyorsunuz? Hamza Hoca gelmiş.
ya cehennemin dibine kadar gitsin olsun, nereye giderse gitsin yani. Yani biliyorsun bizde de bir tane vardı bir müptezel.
Evet.
Kovana kadar canım çıktı. Karıya kıza dalmıştı.
Evet.
Ondan sonra şunlar bunlar falan en sonunda işte Aston Villa'ya gitti de rahatladık yani biz de ya.
Şimdi Sayın Başkan, tabii aslında rakip takımın, yani ezeli rakibinizin hani hocası gitti geldi o çok şey değil de önemli olan Fenerbahçe. Siz Fenerbahçe'den sorumlusunuz. Mesela Ersun Hoca gerçekten niye gitti ya? Ha?
Evet hocam ya.
Ya şimdi ben bak şimdi diyordum ki ya kardeşim dikine oyna. Tamam mı?
Dikine mi? Ha.
Ha, dikine.
Ha.
Yani rakibin dikine doğru düz. Yani dikine doğru. Bu gidiş iş yapıyor yani.
Evet.
Dikine değil. Yani 4 tane getirdi. Ben diyorum dikine bak Salih çocuk çok temiz çocuktu.
Ha. Evet.
Salih'i getirdim burada Barkavizyon'da gösterdim. Bak dedim bunu dikine oynar.
Evet.
Bana tuttu 2,5 milyon euro para verdirdi.
Evet.
Ondan sonra gitti adam aldı, o da enine oynuyor. Erekli et dikine oynat. Uzatsın bir göreyim boyunu kaç santim oluyor.
Evet. Evet.
Dikine dikine götür.
Sen yani bizi niye bu durumlara sokuyorsun?
Evet.
Ya hocam siz bu dikineye niye meraklısınız? Dikine meraklısınız siz başkan değil mi?
Ya şimdi bak şimdi Pascal bilir bir kere futbolcu bir kere dikine oynamak zorunda.
Evet.
Evet, evet.
Geriye giden gördün mü? Bak arabayı da bak. Oğlum dikine götür arabayı. Bir tarafını bak çarpacaksın oraya.
Peki Sayın Başkan, şimdi mesela Prandelli gitti, Hamza Hoca oldu galiba başkan. Ne düşündünüz? Yani bu değişim etkiler mi ligi? Ne düşünüyorsunuz?
Ya etkilemez. Niye etkilesin? Şimdi biz burada her şeye bakıyoruz. Şimdi otoparka bakıyoruz.
Ha.
Markete bakıyoruz. Lige de bakıyoruz. Ben ara sıra hakem odasına iniyorum. Soruyorum bir isteğim bir arzum var mı diye. Ya bunların hiçbir tanesini şey yapamam.
Evet. Evet.
Yani bu çocuk bir kere pasif bir çocuk. İyi bir çocuk da pasif bir çocuk.
Evet.
O yüzden biliyorsun geçen sene bu bizi alkışlatmıştı.
Evet.
Ben o yüzden severim kendisini. Alkışlattığı için.
Hangi çocuk hocam?
Yani iyi olur. Bu sene de alkışlarlar inşallah.
Kim? Hangi çocuk hocam bu?
Bu Hamza geçen sene biz bunlara yerleştirdik 4 tane. Bu da ondan sonra maçtan sonra alkışlattı bizi.
<laughs> Evet hocam.
Hoşuna gitmiş.
Evet Sayın Başkan.
Evet Sayın Başkan.
Neyse. Sayın Başkan, az önce son artık toparlayalım. Her şeye hakimsiniz. Markette aşağıdaki stora giriyorsunuz. Efendim otoparkın idaresi sizde, başkanlık, teknik direktörü hakim.
Bir saniye kızım, onun KDV'si %25. Bak s**eceğim elini. Geçen de fazla yaptık, muhasebeci bize ağzımıza s**tı. Ya bu formaların %25 KDV'si var.
Evet, evet.
Evet dinliyorum.
Yani bu çok yoğun bir tempo değil mi? Bazı şeyleri profesyonellere bıraksanız daha iyi değil mi Sayın Başkan ya? Sayın Thunderbolt.
Ya niye bırakayım profesyonel kardeşim? Manyak mıyım ben yani?
Ha.
Elimden her iş geliyor, kendim yaparım yani ya. Yani kurda soğumuşlar yani sen niye kaldın diye kendi işimi kendim görürüm ondan demiş yani.
Anladım.
Ben herkese her şeyi yaparım ya.
Anladım.
Ben bu dünyada her şeye yetebilen bir adamım ya.
Anladım.
Ya gelmeyin böyle şeylere, terbiye bak. Terbiyesizlik yapmayın bak. Terbiyesizlik yapmayın, ayağınızı denk alın.
Anladım, anladım Sayın Başkan.
Kızdırmayın beni.
Özür dileriz Sayın Başkan. Çok teşekkür ederiz.
Bu ne biçim soru ya?
Çok teşekkür, özür dileriz Sayın Başkan. Sayın Başkanım gerçekten.
Ya olmasın bir daha. Bir daha olmasın bak.
Olmayacak. Teşekkür ederim Sayın Başkan.
Ha.
Kadir sordu.
Tamam oğlum, adama fişlik verme.
Biliyorum sen sormazsın canımın içi.
Adama fişlik verme.
Sen sormazsın, ben seni biliyorum.
Sağ ol. Saygılar, saygılar Sayın Başkan. Saygılar.
Saygılar, saygılar.
Ben teşekkür. Merci beaucoup. Merci beaucoup.
Merci beaucoup à vous.
Bak Fransızca dersleri de veriyoruz yazın.
Evet.
Burada ben özel ders veriyorum Fransızcadan.
Ha.
Öyle mi?
Haberiniz olsun. Tabii tabii. Qu'est-ce que ce meuble demi-bleu je devais de français diyorum yani.
<laughs> Aa, çok güzel Fransız konuşuyorsun ya.
Tabii tabii.
Çok.
Her şey var bende ya. Olmayan yok.
Evet. Sıhhi tesisat işinde nasılsınız Sayın Başkan?
Olmayan yok yani. Efendim?
Sıhhi tesisat.
Suyu tesisatta fena. Hep ben yaptım. Kulübün bütün bu sıcak su borularını, şeylerin hepsini ben döşedim.
Hayır benim banyoda bir problem var da bir ara acaba görüşebilir miyiz bu mevzu?
Yani. Gelir aslında İsmail'le beraber yaptık biz bunu. Ondan sonra İsmail pardon.
Ha.
İsmail baktım bu boru işinde güzel döşüyor. Ben dedim bunu takım başına getireyim, rakiplere döşesin.
Evet. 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 Yani tam olmasa da bir şeyler oluyor tabii. Evet. Peki. Sayın Başkan çok teşekkür ediyoruz.
Yani bir şeyler ya iyi niyet. Ben teşekkür ederim.
Sayın
Ben
Sağ olun.
Başkan çok teşekkür ederiz.
teşekkür ederim.
Çok mersi.
Ben teşekkür ederim.
Bye.
Görüşmek dileğiyle. Oğlum, oğlum yapmayın öyle. Bak yine çarpacaksın adamla. Yapma dur bakayım.
AraGaz.